Artık Avrupa platformu bu Eskişehir'de var. Her zaman da olacak. Herkesin yanındayız. Avrupa'daki vatandaşlarım, biz sizlerleyiz. Siz de bizlerle misiniz? Eskişehirliler vatandaşlarım, biz sizlerleyiz. Siz de bizlerle misiniz? Ve burada Emirdağ Kadın Kollarımız, Eskişehir Kadın Kollarımız, Çifteler Kadın Kollarımız, Mahmudiye Kadın Kollarımız hepsi burada. Bu yemeğin amacı birlik, beraberlik yemeği. Bu yemek bizi güçlendirecek ve sıklıklarımız iyi olacak ve birbirimizle temaslarımız olacak. Bütün davetli arkadaşlarımıza ve basına ayrı ayrı hepsine teşekkür ederiz.
Başkan Vekili olarak e, kadın kollarımızla birlikte kadın yönetiminin daha da baskın geldiği günlerde görüşmek üzere diyorum.
Bu arada kadına şiddete de hayır diyoruz. Son günlerde e, kadın şiddetleri çok arttı. Biz de platform olarak onu e, e, bunu karşı koymak için hepimiz buradayız.
Birlik beraber gecemize hepiniz hoş geldiniz. Avrupa Birliği Türkleri Kadın Kolları olarak kadına şiddete ve hayvana şiddete her zaman karşıyız. Bu konuda e, elimizden ne geliyorsa da yapmaya hazırız. Geldiğiniz için teşekkürler ederiz.